Sevgili dostlar merhaba. Yine Çok Hızlı Gündem programında birlikteyiz. Programa girerken önce şunu söyleyeyim. Dünkü programda önemli bir şey söylemiştik. Yani literatürde yapılan bir tespiti paylaşmıştık. O da şu: Orta Asyalılar, Türkistan ve diğer Türk olmayan milletteki Orta Asyalılar memleketlerinde değil daha çok Rusya'da radikalize oluyorlar demiştik. Bunu teyit eden bilgiler geldi. Rusya'daki baskını, terör saldırısını gerçekleştirenlerin uzunca süre Rusya'da yaşadığı ortaya çıktı. Rusya'da radikalize oldukları ortaya çıktı. Orada terörize oldukları ortaya çıktı. Bu kaçak göçmen meselesinin önemli bir boyutu, gözlerden kaçmaması lazım. Hani bir fikri takip yapalım. Yaptığımız tespiti daha sonra güncel veriler de doğruladı. Bunu sizinle paylaşalım istedim. Şimdi birinci gündem şu aklıma gelen. Sasa'nın patronu demiş ki servet vergisi alınsın. Yani kaynak yaratacağız. Servet vergisi alarak kaynak yaratabiliriz demiş. Şimdi buna şöyle varım. Hep daha önce hem Eki Omo'larda hem zaman zaman yeri geldikçe bu Çok Hızlı Gündem programlarında değiniyoruz. Türkiye'de çok adaletsiz bir vergi sistemi var. Bir kere mesela maaşlı çalışandan zorla vergi alınıyor. Yani zorladan kastım şu. Vergiyi verdiği zaman dişe dokunur bir devlete gelir yaratacak olan, kaynak yaratacak olan kesimin ya vergi borcu siliniyor ya işte vergi istisnası geçiliyor falan. Esasen mevcut şartlara göre vergi vermemesini beklediğimiz. Çünkü kendi bayağı yani asgari yaşam gereksinimlerini karşılamakta bile zorlanan insanlardan maaş aldıkları için peşin bir kesinti yapılıyor. Bu bir. İkincisi, biliyorsunuz dolaylı vergiler, yani KDV gibi, ÖTV gibi vergiler adaletsiz vergilerdir. Sebebi şu: herkese eşittir. Yani ben de alışveriş yaparken aynı KDV oranından alışveriş yaparım. Sakıp Sabancı'nın torunu da ya da işte ne bileyim Koç ailesinin mensupları da aynı KDV'ye maruz kalırlar. Bu aramızda bir adaletsizlik yaratır. Şimdi bir servet vergisi gelecekse ben servet vergisine belki yani en böyle mutlak manada karşıyım ama çünkü benim gözümde vergi insanın asgari gereksinimlerini karşılama oranından, o baremin üzerinde elde ettiği kazançtan alınmalıdır. Bakın, kazançtan. Servetinden doğrudan vergi alınmamalıdır. Belki yani veraset vergisi, o da bir cemiyet hayatı, senin o veraseti yani anne babandan aldığın mirası mümkün kılıyor. O düzen, o hukuk düzeni, kamu düzeni bunu mümkün kılıyor diye cüzi bir miktar alınabilir. Fakat olabilir, evet, servet vergisi alınabilir. Çünkü Türkiye'de bu adaletsiz sistem sebebiyle emek ve sermayenin getirisi arasındaki makas bütün dünyada açılırken bize daha fazla açıldı ve sınıflar sınıfına hapsoldu. Yani bir işçinin çocuğu eskiden iyi eğitim alarak yükselebilirdi kendince ama artık yükselemez. Ebediyen babasının ait olduğu sınıfa mahrum bırakıldı bu sebepten. Çünkü eğitimde yozlaştı falan filan, biliyorsunuz, başka bir hikaye bu. O yüzden evet, servet vergisi alınabilir ama nasıl alınabilir? KDV'yi mesela %10'a düşürün. KDV'nin tamamen kalkması iyi bir şey değil, şeyden değil. KDV şirketlere bir şey sağlıyor. Yani vergilendirmek için bir gerekçe sağlıyor. Çünkü aldı ve verdiği KDV olduğu için faturayla almayı sağlayan, faturalanmayı, kayıt altına alınmayı sağlayan bir işlevi de var. KDV'yi %10'a düşürelim. Efendim ÖTV'yi falan kaldıralım, yani dolaylı vergileri kaldıralım. Doğrudan bir servet vergisi alınsın ve burada baremleri adam gibi koyalım. Bakın bizim izleyicilerimizin çoğu, tahmin ediyorum arada bir çünkü demografik özelliklere falan işte YouTube'un bulabildiği, bilebildiği kadarıyla bakıyorum. Çoğu maaşlı çalışan beyaz yakalı insanlar. Sizin yıl boyu eğer net maaş çalışmıyorsanız dalgalı maaş almanızın sebeplerinden birisi şu. Baremler, yani o işte şu kadar maaş alınca belli bir sınırı geçiyorsun ya, o eşik değerleri. Öyle belirleniyor ki anlamsız. Yani belki 10 sene öncesinin rakamları onlar. Fakat onlar güncellenmiyor. Güncellenirken aradaki makas dar tutuluyor. Yani maaşın %50 zam alıyor ama o barem mesela %5 arttırılıyor gibi düşünün. Bu yüzden çok fazla kesintiye uğramaya başlıyor maaşınız yıl sonuna doğru gittikçe, biliyorsunuz. Bunu da oradan tecrübe ediyorsunuz. Bu da saçma bir anlayış. Evet, bunları kaldıralım. Servet vergisi alınsın. Böyle bir şeyi destekleyebiliriz bu bağlamda. Bu adaletsizliği ortadan kaldırma bağlamında. Bir diğer husus, denk geldim. Bir CHP Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Aygün isimli bir şahıs diyor ki ya bir 250 bin sene de geçse diyor, biz Türkler işte Batı'nın ulaştığı seviyeye ulaşamayacağız. Çünkü bizim genetiğimizde yok. Şimdi çok önemli değil yani Hasan Aygün kim ki bu kadar önemseyelim Türklere böyle demesini, ama ben birçok arkadaşımızda da aynı fikri görüyorum. Bak bir fatalizm var böyle, hani böyle geldi böyle gidecek değil. Şimdi kitabım, hep kitaptan bahsediyorum çünkü şeye alışık değilim, böyle 10 dakikada meramımı anlatmaya alışık değilim. Hani ispatı, müstenidatı o kitaptadır diye. Her neyse. İkinci ciltte yayınlanmak üzere. O iki kitapta hep şundan bahsettim. Avrupa'yı ileriye götüren şey, çok özür dilerim, bokundaki boncuk değil. Genetiğindeki bir üstünlük falan değil. Fakat kültüründeki ve zihin yapısındaki bir üstünlük. Yani orada belli mekanizmalar var ki TamgaTürk'te bunları işliyoruz. Biliyorsunuz ilk bölümümüz Hristiyanlık çıktı. Şimdi feodalizm üzerine çalışıyoruz. Böyle gidecek mesela Hristiyanlık, feodalizm, masonluk olacak bir bölüm. Masonlukla o aydınlanma çağındaki sivil toplumu aslında biraz anlatacağız. Yani masonluk biraz orada çekici olduğu için başlı olacak ama başka bir şeyi de anlatacağız orada. Bunlar olduğu için ilerliyor. Bakın kitabımdan birebir alıntı yapıyorum. İşte soyca üstünlük olsaydı bu Avrupalılarda, yani bu genetik yatkınlık olsaydı, Amerika'nın birçok güney eyaletinde dünyanın gördüğü en saçma sapan, bağnaz, hiçbir fayda ifade etmeyen kültürleri, toplulukları da bu beyazlar kurmaz. Üstelik pür beyaz bunlar. Yani bayağı kendilerini de tecrit ediyorlar. Dışarıyla da hiç ilişkileri yok. Bunu niye anlatıyorum? Kendinizi bir şeylere mahkum hissetmeyin. Yani böyle gelmiş böyle gidecek diye bir şey yok. Bakın kaderiniz sizin elinizde. Toplum olarak da öyle. Siz ne yaparsanız karşılığı ona göre olacak. Siz pes eder bırakırsanız biz böyleyiz, genetiğimiz böyle. Allah bizi böyle yaratmış. Zannına kapılır, yeise kapılır ve teslim olursanız öyle olacaksınız. Kendi kendini gerçekleştiren kehanet gibi. Fakat biz buna muhtaç değiliz, biz buna mahkum değiliz pardon derseniz, biz böyle olmak zorunda değiliz, başka bir yol mümkün derseniz öyle olacak. Şu acı bir şey. Muhalif kitlede de, bir şeylere derman olma ihtimali olan kitlede de bir kurtarıcı beklentisi var. Yani bir taraftan dediğim gibi fatalizm var. Böyle gelmiş böyle gidecek, o düzelmez. Bir taraftan da bu yüzden hani Burada bir imkansızlık görüyor ya, Allah'ın elini bekliyor. Deus ex machina bekliyor. Yani dışarıdan bir el gelecek, müdahale edecek, bir şeyleri düzeltecek. Böyle bir şey olmayacak. Sen yapacaksın. Üstelik bizim nesil, yani biz yaşlardaki insanlar gerçekten böyle bir misyonla mükellefiz. Çünkü elinde yeterince imkan olan, iyiye doğruya dair küçük de olsa bir rol modeli olan, bir hatırası, müktesebatı olan, aynı zamanda progresif olmayı başarabilen, özgüveni olan, hayata dair biraz birikmiş sermayesi olan, beşeri sermaye anlamında söylüyorum bunu. Nesil biziz. Biz de böyle gelmiş böyle gider dersek, biz genetik olarak buna yatkınız, bu millette düzelmez falan dersek düzelmeyecek. Üstelik biz de gittiğimiz yerde mutlu olmayacağız. Yani gittiğiniz yerde arkadaşlar göçmen olacaksınız. Ve biz nasıl burada o göçmenlerden rahatsızsak orada da sizden rahatsız olacaklar ve bütün dünyada o rüzgar tersten esiyor. Yani sizi orada kucak açarak beklemeyecekler. Bakın şey yaptık biliyorsunuz, iki defa yurt dışında yaşayan tırnak içinde beyaz Türklerle ilgili bir çalışma yaptık. Üçüncüsünü seneye yapmayı planlıyorum çünkü rüzgar değişti bütün Avrupa'da biliyorsunuz. Sağ partiler yükselişte falan filan hikayelerini her gün karşınıza geliyor. Bunların etkilerini ölçmeye çalışacağım. Çünkü halinden memnuniyet ifade edenlerin gitgide o memnuniyetlerinin de düştüğünü görmeye başladım ben. Yurt dışında yaşayan Türkler açısından. Bu olacak ve rahat edemeyeceksin. Orada da rahat bir yaşam seni beklemiyor. Dolayısıyla vatanına sahip çıkacaksın. Çünkü biz vaktiyle Sevr'i yırtabildiğimiz için kaçak göçmen olmadık. İşte Afganlar gibi, Suriyeliler gibi, Iraklılar gibi, ne bileyim Sudanlılar, Nijeryalılar gibi fellik fellik kendimize yaşayacak ülke aramamamızın sebebi vaktiyle birilerinin pes etmeyip böyle gelmiş böyle gider demeyip bir şeyler yapması. Üstelik o zamanki manzara çok daha korkunç. Şu an bir elimizde verili örnek var. Başarılı olmuş bir örnek var. Hazreti Atatürk Aleyhisselam sayesinde geçmişe bakıyoruz, birileri yapmış diyoruz ya. Şimdi senin öyle bir bahanen de yok. Yani hani o zamanlar mesela Atatürk ve etrafındaki insanların pes etmek için çok daha fazla bahanesi var. Korkunç bir durumdalardı çünkü. Manzara korkunçtu. Hep verdiğim örnektir. 1919'dan şöyle Türkiye'ye bak. Dünyanın en kral uzmanını getirelim be. En bilgin adamını. Bir projeksiyon yap diyelim. Burası 5 sene sonra nasıl olur? Herhalde tarif edeceği Afganistan gibi bir yer olurdu. Türkiye Cumhuriyeti olmazdı. Ama o mucizeyi başardılar onlar. Bunu hani sırf hamaset olsun diye söylemiyorum. Bu sizinle ilgili bir şey. İki elinizle yaptığınız başınıza bela olur ya da size mükafat olur. Kendinizi edilgen konumlandırmayın. O fatalizm edilgenliği de getirir. Sen edilgensindir. Sen işte rüzgarın akışına göre ya da suyun akışına göre kendine istikamet tayin ediyorsundur. Edemiyorsundur. O akış sana tayin ediyor. Tayini belirlenen bir varlıksındır sen. Böyle değilsin. Sana demiyorum ki yani çok radikal işler yap falan filan. Hayır, en başta o fikir sende olsun. Bir şeyler olur, yaparız. Yeter ki biz yapalım diye. Bak mesela TamgaTürk ve Milliyetçi Kongre mensupları olarak biz lokal farklılıklar yarattık. Kendi mensuplarımız için. Onlara tecrit edilmiş, korunmuş yaşam alanları yarattık. İş alanları yarattık. Ve yaratmaya devam ediyoruz. Büyütmeye devam ediyoruz. Bıraksaydık bu da olmayacak. Ve belki birçok hayat boşa gidecekti.
Birçok arkadaşımız, buna ben de dahilim, bozuk psikoloji, kötü maddi durum falan sarmalında ölmeyi bekleyerek yaşam sürecektik. Öyle yapmıyoruz ama çok daha iyi yaşıyoruz. O hikaye bana bunu düşündürdü. Yani adamın Türkleri aşağılaması falan, dediğim gibi adamı çok önemsemediğim için umurumda değil ama sizde de görüyorum. Lütfen öyle olmayın. Kendinizi küçük görmeyin diyor ya, küçük görme, hor görme delikanlım kendini diye. Siz asla küçük değilsiniz. Siz zihninizden, kalbinizden, vicdanınızdan yine büyük hikayeler, müthiş hikayeler yaratabilecek istidatlı insanlarsınız. Bunu unutmayın. Kendinize kıymet verin. Yarın yine görüşeceğiz.